Fatmacığım. Çünkü o sırada Cemile'nin öldürüleceğini bir kadınlar öğrenmişsiniz ya. Sen de zaten o evde mutsuzsun ya.
Zaten öyle yani.
Ha, sana da eziyet ediyorlar.
Oo evet. Çok.
Sen Cemile'nin elinden tutup beraber Antalya'ya kaçsaydınız.
Keşke bilmiyorum yani Cemile öldürecek.
Hmm.
Bilmiyorum ki yani. Bilmiyorum yani. Hiç bana da söylemedi ki.
Peki Cemile sana beni Resul bana zorla beni taciz etti, bana bunları bunları yaptı dedi mi?
Zo Kim?
Cemile anlattı mı sana Resul'ün neler yaptı?
Cemile dedi. Her zaman dedi Cemile.
Beni erkeklere götürüyor.
He, hep erkekler Cemile zaten götürüyor ona.
Bana bana fu, bana fuhuş yaptırıyor beni erkek.
Zorla. Tabii zorla, hepsi zorla.
Cemile anlattı mı bunları?
Anlattı bana bir. Cemile anlattı. Hepsi zorla.
İnsanın, insanın yani kardeş de bunu insana neden yapar ya?
Ya bak anlatmış.
Hepsi zorla. Tabii.
Gerçekten çok üzülüyorum yani. Acayip üzülüyorum.
Öyle, o aile böyle yani.
Göz göre göre de ölüme gitmiş ama yani.
Evet, aynen öyle.
Hepiniz de biliyormuşsunuz öldürüleceğini.
Ama sen de abla yani bunu bir yere gönderebilirdin.
Kim? Ben.
Evet.
E benim elimde babası abisi var, ailesi var.
E size demiş ya beni öldürecekler demiş ya.
Ben orada yabancı gibiyim yani.
Ama kıyafetini giydiriyorsun, yabancı değilsin.
E Hamid dedi ki, Hamid dedi pantol üstüne var.
Ya Hamit kim? Niye giydirdin ona?
Dedi pantol üstünde var, dedi ayıptır. Dedi, e ben ne bileyim öldürecek, bilmiyorum ki.
Demiştin kız evde çıkarken kimse bilmesin Cemile'dir. Abla sen kendin dedin zaten.
Bilmiyorum ki sen. Ben katil değilim.
Kıyafetini giydiriyor.
Benim aklımda ne var söyleyeceğim yani, söyleyeceğim.
Yani diyor kimse tanımasın yani.
Ya şunu söylüyor, Naciye Hanım şunu söylüyor. Diyor ki ben de o evde öldürülmekten korktuğum için sesini çıkaramadım.
He söyleyeyim.
Sesimi, ben Naciye Hanım'ı anlıyorum. Ko- korkmuş.
Çok, çok, o zaman çok korkuyorum yani. Çok.
Evet, yani şu anda da öyle. Yani ilk gel ilk geldiğinde çok korkuyordu.
Tabii. Tabii korkuyorum çok ama.
Dolayısıyla korktuğu için çok da çaresiz sahip çıkamamış.
He? Çaresizim o zaman yani.
Evet.
Çok korkuyorum yani.
Şu anda korkmuyor ama.
A bu zaman korkuyorum yani.
Senin kızın Şerife olaydan sonra neler yaşanmış onunla ilgili ifadesini bir ekranlara getirelim.
He?
Bak senin kızın neler söylüyor. Bir izleyelim lütfen.
İki ay sonra Elmas ve beni babam oduna gidiyoruz diye yanına aldı. O sırada yolda komşumuza rastladık. O da nereye gidiyorsunuz dedi. Babam da komşumuza kızlarım ablalarını çok özlemiş, onun yanına götürüyorum dedi. Biz çok korktuk. Babamın Cemile'yi öldürdüğünü biliyorduk ve bizi de öldürecek diye düşündük. Yanında balta ve ip vardı. Babam bizi Yeniköy Süzmelidere mevkiine götürdü. Temkinli gittik. Babam bir yerde durdu, yeri sopasıyla kazmaya başladı. Orası daha önceden kazılmıştı. Bir tümsek vardı. Yanında da bir ağaç vardı. Babam kazdıkça toprağın altından kıyafetler görünmeye başladı. Ağacın dalında da bir poşet vardı. Poşetin içinde bayana ait olduğunu düşündüğüm uzun saçlar vardı. Poşet çürümüştü. Saçlar sarkıyordu. Babam sonra o poşeti yanına aldı. Babam orada bulunduğumuz süre içinde çok ağladı. Biz de korktuğumuz için bir şey soramadık. Sonra eve geri döndük. Ama babam odun falan kesmedi. Eve gittiğimizde annem Naciye'ye olanları anlattık. O da Mustafa ve Hamit'in Cemile'yi nereye gömdüklerini anlattı. Anlattığı yer bizim gittiğimiz yerdi.
Hiç anlatmıyordun ki.
Anlatıyorum.
Yok kız anlattı sonra sen evet dedin.
E, anlatıyorum hatırlamıyorum o kadar yani.
Bunu anlatmamıştın bize yani.
Ben katil değilim.
Ha, değil tabii.
Anlatıyorum.
Sana katil demiyoruz ki bize.
Vallahi anlatıyorum o kadar.
Şunu Yani Şerife anlatmasaydı sen bunu anlatmıyordun.
Tamam Şerife hep orada, ben hatırlamıyorum yani.
Diyor anneme anlattın.
Şerife hep orada yani, ben orada değilim o kadar yani.
<clears throat> Çıkacak inşallah.
Şimdi iki ay sonra diyor
Hepsi çıkacak.
E çıkacak zaten.
Çıkacak.
Elmas, iki ay sonra Elmas,
Allah büyüktür.
He.
o da senin kızın.
He.
İki ay sonra Elmas ve beni babam oduna gidiyoruz diye yanına aldı. Yani Şerife'yi.
He dedi mi? He.
O sırada yolda komşumuza rastladık. O da nereye gidiyorsunuz dedi. Babam da komşumuza kızlarım ablalarını özlemiş.
He.
Onun yanına götürüyorum dedi. Yani odun toplamaya götürmüyor.
Öyle yani. E, öyle öyle bilmiyorum.
Ee, gömdüğü, öldürdüğü, gömdüğü kızın şeyine, mezarına götürüyor. Biz çok korktuk diyor. Babamın Cemile'yi öldürdüğünü biliyorduk ve bizi de öldüreceğini düşündük.
Zaten Hamid biliyor tabi. Düşünüyor tabi.
Yanında balta ve ip vardı. Babam bizi Yeniköy Süzmeli Dere mevkiine götürdü. Temkinli gittik. Babam bir yerde durdu. Yeri sopasıyla kazmaya başladı. Orası daha önceden kazılmıştı. Bir tümsek vardı. Yanında da bir ağaç vardı. Babam kazdıkça toprağın altından kıyafetler görünmeye başladı. Ko- çok korkunç sevgili izleyiciler. Ağacın dalında bir de poşet vardı diyor. Poşetin içinde bayana ait olduğunu düşündüğüm uzun saçlar vardı.
Öyle. Ona elinde her şey var yani geliyor. Her şeyi.
Fatmacığım iyi misin? Fatma, Fatma, Fatma.
E, öyledir yani. Ne oluyor? Öyledir yani.
Benim anladığım kadarı o saçları yolmak değil, kızın saçlarını da kesmişler yani bir şey yapmışlar.
Tabi.
Allah'ım ne yaptılar acaba ya?
Öyle yani.
Poşet çürümüştü, saçlar da sarkıyordu. Babam sonra o poşeti yanına aldı. Babam orada bulunduğumuz süre içinde çok ağladı. Biz de korktuğumuz için bir şey soramadık. Sonra eve geri döndük. Ama babam odun falan kesmedi. Eve gittiğimizde annem Naciye'ye olanları anlattık. O da Mustafa ve Hamit'in Cemile'yi nereye gömdüklerini anlattı. Anlattığı yer bizim gittiğimiz yerdi. Yani Naciye Hanım, e, bak sen cinayeti işledin, sen onlara yardım ettin demiyoruz. Sen eziyet görmüşsün, kurban olayım.
Ya ya çok çok gördüm yani çok.
Anladım, anladım ama e,
Kafam yerinde değil, o kadar beynim gitti yani o zaman.
biliyorum, anladım ama sen Şerife'ye de nerede olduğunu biliyor aslında, nereye gömüldüğünü.
O kadar yani.
Sen de aslında Cemile'nin nereye gömüldüğünü duymuşsun.
Ben ben bilmiyorum ki.
Duymuşsun.
Duymuşum ama değil kuyuda bilmiyorum yani.
Bir kuyu.
Bilsem yani söyleyeceğim
Her şey.
Tamam.
yani.
Bir kuyuda gömüldüğünü.
He dedi ona dedi bilmiyorum yani.
Hamit mi dedi? Kocan mı dedi?
Ya birisi yani alem dedi bilmiyorum. Hamid bana demedi.
Kim dedi? Mustafa mı dedi?
Mustafa mesela dedi komşu dedi dedi Hamid orada Cemile.
Acaba senin kardeşin Mustafa'nın karısı Hatice mi dedi?
Hacı'yı Hacı'yı görmedim. Hacı bana söylemedi bilmiyorum yani ona.
Onu kuru kuru.
He?
Sen Hatice'yi kuru en iyisi. Sonuna kadar kuru.
Koymuyorum koymuyorum. Ya koymuyorum ya ne böyle siz konuşuyorsunuz bu?
E, işte herkes de biliyor.
Artık yeter ya o başım ağrıyor.
Ne?
Koruyor. Korumuyor ne koruyor?
E zaten kardeşin ya Hatice katildir.
O kadar gördüm yani o kadar yeter mi? Başka
Tamam.
Niye kuruyorsun
Şimdi
fazla baskı
ki?
şöyle, yani
vermeyin bana. Yeter.
Allah aşkına bir doğru konuş ya.
kısacası bir dakika Fatmacığım. Kız, yani Fatma Hanım şunu söylüyor.
Ya doğru konuş. E konuşuyorum yeter.
Abla o katildir. Niye, niye saklıyorsun?
E katil katil meydanda.
Yani senin kardeşindir ya.
Ya hayret bir şey ya.
Niye saklıyorsun onu?
Zaten saklamıyorum saklamıyorum.
Cesedin yerini bilme...
O kadar yeter mi?
Ya saklıyor.
Bana o kadar yeter diyor.
E yeter.
Yetmez bence.
Tamam, bir dakika.
Yetmez.
Ee, şimdi orada e, kireç kuyuları da varmış.
Çekeceksiniz hepiniz zaten.
Ya, o kireç kuyularından e, daha önce kapatılan birkaç şey. Aslında ailede kadınlar, kızlar ya da belki de Naciye Hanım o kuyunun yerini biliyor.
Ben bilmiyorum.
E, öyle iddia ediyor. Kızım diyor.
Yok bilmiyorum.
Şerife diyor.
Hiç görmedim. Kuyu, bilmiyorum kuyu hiç.
Şerife diyor. Kuyunun yerini annem bize anlattı diyor.
Yok hiç görmedim. Hiç, hiç gitmedim oraya.
E, Şerife denmek yani. Şerife söylüyor yani.
Yok hiç görmedim ki. Hiç gitmedim.
Şerife, sö- Şerife söyledi diyorum da.
Bilmiyorum Şerife belki yanlış görmedim hiç.
Ya da söylesin mi dedim. Tam <laughs> cümleyi de kuramadım ama Kürtçe.
Bilsem mi zaten söyleyeceğim.
Şöyle e, Ayşegül çekim yaptı o ki, kirecin o kireç kuyularına. Oralara bakılmamış maalesef sevgili izleyiciler ya.
Naci ne bilir oraya kuyu.
Dönemin e, jandarması da eksik soruşturma yapmış. Gelsin ekranlara lütfen.
Babam öldüğü zaman biz hepimiz dağıldık.
Öldürmeseydik rezil olacaktık millete dedi.
Baba da öldürmüş kuya koymuş.
Kireç kuyusunun olduğu yer neresiydi?
Süzmelidere.
Burada.
Süzmelidere mevki.
Burası Süzmelidere mevki. Burada daha önceden kireç kuyusu neredeydi?
Şuralarda bir yerde yani mıntıka şuralar yani böyle.
Buralarda fakat şu an gözükmüyor. Neden?
Şebeke suyu geçtiği için yukarıdan köye içme suyu geldiği için yolun altında kaldı.
Buradaki yolun altında kaldığı söyleniliyor kireç kuyusunun. Ama yani burası olduğuna eminiz. Bu nokta olduğuna eminiz değil mi?
Vardı ama şurada beş metre ileri, beş metre yedi santim, yedi santim, iki metre. Şu anda yani yarım metrenin içinde yani.
O dönemde burada bir kuyu gibi gözüküyor muydu? Var mıydı?
Vardı vardı kuyu gibi vardı. Kuyu dola dola su kendi santim ağır kaldı.
Anlatan kişi Ömer Bey. Hatta e, köylüsü Mustafa onu da tehdit etmiş, dolandırmış, ona da ba- bayağı eziyetler yapmış.
Tamam öyle.
Mustafa'dan çok dertli bir insandan bahsediyoruz. Ömer Bey'le yarın konuşacağız. Ama orada e, birkaç kuyu var. Oralara dönemin jandarması e, bak, başka yerlere bakmış. Daha doğrusu Şerife e, ve kızlar e, acaba jandarmayı Mustafa'dan korktuğu için jandarmayı yanılttılar da jandarma başka yerlere bakmış. Cemile'nin cesedini bulamamışlar, kemiklerini bulamamışlar. Ama orada bakılmayan bir kuyu meselesi konuşuluyormuş. Normalde jandarmaya götürdükleri yer de bambaşka bir yer. Şöyle e, yokuş aşağı bir yer, bir dere kenarı gibi bir yere götürmüşler. Aslında Cemile'nin e, ya kireç kuyusunda ya da o sırada dün gösterdiğimiz o etrafı taşlarla çevrili bir kuyuda olduğu söyleniyor. O sırada o köydeki birçok kuyuya da maalesef bakılmamış. E, Cemile'nin e, cesedinin nerede olduğunu ben eninde sonunda Şerife'nin, Elmas'ın ve diğerlerin vicdanına gelip söyleyeceklerini düşünüyorum. Çünkü yarın öbür gün bu kadar Mustafa'dan korkuyorsanız ve Mustafa'nın da katil olduğunu iddia ediyorsanız hepiniz tehlike altındasınız. Açık ve net yani.
Mustafa. Mustafa korkmuyor ki.
Hepiniz açık, yani sen değil diğerleri.
Ha.
Ya, ya da ya da e, iddia ettiği gibi diğer kardeşlerin Mustafa sizlere haraca, yani daha doğrusu sizlere rüşvet veriyor, para veriyor.
Kardeşler öyle iddia ediyor. Ben söylemiyorum yani. Kardeşlerin iddiası o. Sürekli onları öldürdüğü Almancının altınlarını da alarak bütün kardeşlerine sus payı veriyor. Onları konuşturmuyor.
Zaten ona hepsi para veriyor ona.
Naciye Hanım da bunu söylüyor.
Para veriyor hepsi.
Ceza hukuku açısından da bu suç.
Tabii ki suç.
Bilmek, gizlemek,
Suç yani.
Tabii.
saklamak.
Suç. Hatta diyor ki ben diyor Elmas'a para vermediğim için, e, kocası beni aradı, para vermediğim için Elmas annesini oraya gönderdi. Amaçları benden para koparmak. <clears throat> Senin bu kadar paran nasıl var? Nerede var ya?
Hmm, babası çok babası
Nasıl var yani? Ne iş yapıyorsun?
Babası çok zengin değil ki.
çok zengindi ondan.
Ha, çok merak ediyorum Mustafa, ne iş yapıyorsun kardeşim?
Vallahi hiçbir şeysi de yoktu.
O kadar zengin değil.
on altı kardeşimin neredeyse on dördüne bakıyorum diyorsun.
Vallahi.
Bunun gelir kaynağı
Hmm.
Yok.
nereden geliyor? Vallahi çok merak ediyorum.
Hepsi yalan. Yalan.